Amerika'da yaşamış ve yaşantısal aile danışması kuramını geliştiren öncü sosyal hizmet uzmanlarından Virginia Satir üzerinden hümanist yaklaşım ve yaşantısal aile danışması ve bireysel kuramı hangi yöntem ve tekniklerle kullanabileceğimizi ana hatlarıyla gözden geçireceğiz. Neden mantığımızın hayır ve saçma dediği davranışları tekrar edip duruyoruz yaşamda? Neden ilişkilerimizde aynı sorunlarla karşılaşıyoruz? Virginia Satir'in sosyal tedavi yaklaşımında terapisti oyunun içine çeken, kendi başa çıkma tutumları ve yaşam durumuyla yüzleştiren yollar ve teknikler vardır. Terapistin kendi gerçekliğine ve yararlı taraflarına bakmadan yapılan terapi, tedavi süreci kendini kandırmaktan başka bir şey değildir. Tüm umutlarım, korkularım, arzularım, hatalarımı sahipleniyorum. Kafamı karıştıran bazı yönlerimin olduğunu biliyorum. Ama yine de kendimi bu şekilde kabul ediyorum ve kendimi düzenleyebilirim, kendimi yönetebilirim. Sosyal hizmet uzmanı Virginia Satir 1950'lerde psikozlu çocuklarla çalışırken onların aileleriyle çalışmadan bir sonuca varamayacağını fark etti. Ve görüşmelerde tüm aile bireylerini görüşmeye çağırarak farklı bir yöntem, farklı bir paradigma ortaya koydu ve bu yolla da aile terapisinin temellerini atmış oldu. Virginia Satir, insanların birbirleriyle iletişim biçimlerinde özdeğere çok büyük vurgu yapmaktadır ve yeterli özdeğer olmamasının çok büyük sorunlara yol açtığını özellikle öne çıkartmaktadır. Ona göre iki tür aile yapısı bulunmaktadır. Eğitici aile yapısında her bir üyenin kendini mutlu, huzurlu ve güvende hissettiği, işlevsel olduğu ve çok şeyler öğrendiği, daha sonraki yaşam için güzel anılar biriktirdiği durumlar söz konusudur. Sorumlu aile yapısında ise ne yazık ki aile içinde bireylerin birbirlerine duygularını, sevgilerini, değerlerini yeterince açık ve içtenlikle ortaya koyamadıkları, herkesin hata avcılığı yaptığı, suçu birbirine yıktığı, kusurların sürekli eleştirildiği ve sanki adeta görev icabı bir araya gelmiş gibi, mahkumiyet gibi zorla bir arada yaşayan aile üyelerinin bulunduğunu söylemiştir. Sağlıklı ailelerde dış dünyanın olumsuz durum ve şartlarına rağmen sevgi, paylaşım, anlayış, kabul hakimdir. Umut hep tazelenir ve böyle aileler zorluklardan çok başarıyla çıkabilirler, tazelenebilirler. Problem çözme davranışları üst seviyededir. İletişim açıktır. İç dünyalarındaki hazineleri keşfedebilen ve kendi öz değerlerini kurabilenler uyumlu bireyler olurlar. Duygularımız bize aittir ve duygularımızın sorumluluğunu almayı öğrenmek en önemli yaşam becerilerimizden birisidir. İnsanların başa çıkma tutumları çoğunlukla acı verici duygulardan kurtulma yollarıdır. Olayların bizim üzerimizdeki etkilerini değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz. Sıkı sıkıya bağlandığımız paradigmaları ortadan kaldırabiliriz, farklı düşünebiliriz, farklı sonuçlar elde edebiliriz. Değişimin en önemli unsuru umut etmektir. Virginia Satir'e göre aslında her semptom, her belirti bilinç dışı bir çözümdür. Kendi ruhsal aygıtımız otomatik çözümlerle, öğrendiği deneyimlerle bunlara müdahale etmektedir. Virginia Satir terapi modelinde 4 asıl amaç vardır. 1. Danışanın yüksek özdeğere sahip olmasına eşlik etmek. 2. Kendi seçimlerini yapabilme kapasitelerini güçlendirmek. 3. Hem içsel deneyimlerimizden hem de dışsal davranışlarımızdan sorumlu olduğumuzu Hissetmek ve yeni bir düşünce dünyasına dalmak. 4. Daha uyumlu olmayı deneyimlemek. Terapist danışanı gidebileceği yere kadar götürür. İnsan iç dünyasını açtığında savunmasız incinebilir, çok hassas ve korumasız hissedebilir. Değişime karar veren birey ve aile sistemi güvensiz, savunmasız, acı verici duygular ve deneyimler yaşayacaktır. İnsan ailede ve toplumda birçoğu iletişimden kaynaklanan, insanlar arası ilişkilerden kaynaklanan sorunlar, olaylar yaşar ve ortaya çıkan gerilimlerle baş edebilmek için çeşitli tutumlar geliştirebilir. Yetiştiği ailede daima suçlanmış, eleştirilmiş, utandırılmış çocuklar öz değerini sağlıklı kuramazlar ve kendisini olayları içtenlikle algılayamadıkları için de stres altına girince yatıştırıcı, suçlayıcı, ilgisiz davranır, uygunsuz, işlevsiz başa çıkma tutumları farkında bile olmadan geliştirirler. Çünkü yaşadıkları ailelerde bu işlevsiz tutumları farkında bile olmadan öğrenmiş bir elbise gibi üzerlerine giymişlerdir. Yatıştırıcı başa çıkma tutumunu benimseyen bireyler düşük özdeğere sahiptirler. Kendisinin ne yaşadığına odaklanmaz, kendisini, isteklerini, arzularını, potansiyelini tanımaz, adeta kendisiyle temasını kesmiş, başkaları için yaşıyor gibidir. Suçlayıcı başa çıkma tutumunu benimseyen bireyler kendisinin farkındalığını bırakmış, dış dünyadaki ötekine yönelmiş, öfkeli davranan, eleştirel, kusur bulucu, kaçınmacı tutum içinde olan kişilerdir. İlgisiz, patavatsız başa çıkma tutumu olanlar karşıdakine duyarsız, umursamaz, manipülatif, kopuk, kaçıngan davranırlar. Aşırı mantıklı başa çıkma tutumunda ise yaşadığı sorunların gerçek duygusal kökenlerini aramak yerine kaygı ve acı verici bu duygularını yok sayıp aşırı mantıklı başa çıkma tutumlarını sergileyerek davranırlar. Yaşamın gerçeklerine ve karşı kontrolü kaybedecekleri korkusu yaşarlar. Çözüm üreten, inisiyatif alan, ara bulan bir esneklikleri yoktur. Bu tutumlarının insanlarla ilişkilerine ve kendisine zarar verdiğini fark etmeye başlayınca değişime yönelirler. İnsanlar çok zor değişirler. Başka bir seçenekleri kalmadığı anda değişirler. Adeta kuyunun dibini bulduktan sonra kuyudan çıkmaya karar verirler. Uyumlu olma tutumunda güvenli, canlı, yetkin, sevgi dolu, huzurlu, keyiflidirler. Değişim ve dönüşüm için Virginia Satir'in yöntemleri: sıcaklık okumada teşekkür etme, takdir duyguları, minnettarlık, coşkular, endişe, kaygılar, dertler, şikayetler, olası çözümler, yeni bilgi edinmeler, umut, arzu, beklenti ve istekler. Kişinin kendisi diğer insanlarla ilgili algılama ve sorumluluklarını görmesi sağlandığında hata avcılığı yapmayı bırakıp kusurları konuşmak değil, duygusal paylaşımları artırarak her insanın bazı sorunlar olduğunu fark ederek sorunların sadece kendine ait olmadığını görmesi sağlandıktan sonra bir iyileşme sürecine girebilmektedir. Ben şu konu hakkında heyecanlıyım. Ben şu şu durumları sevmiyorum ve değiştirmek istiyorum. Ben şu konu hakkında endişeliyim gibi konuşmalar, ben mesajları sorumluluk alan ve gerçek duygularımızı ortaya koyan, kandırmacayı bırakan iletişim biçimleridir. Kişisel buzdağı metaforunda buzdağının üstünde görünen davranışlar ve başa çıkma tutumları vardır. Görünmeyen kısımda ise duygular, acılar, üzüntüler, korkular, öfke, neşe gibi yoğun duygular vardır. Bunlar hakkında farkında olmadan verdiğimiz kararlar yanlış olacaktır. Algılar, inançlar, varsayımlar, düşünceler, değerler, kendinden ve başkalarından beklentiler, özlemler, sevgi, kabul, bağlantı, özgürlük, kendilik, Ruhsallık, yaşamın özü, öz çekirdeği gibi unsurlar bu iceberg'in görünmeyen kısmında alt bölümde yer alan ve asıl yaşamımızı oluşturan unsurlardır. Virginia Satir'e göre aile kuralları biyolojik, ruhsal ve sosyal gelişimimizin temelleri aile menşeimizde yapılanmaktadır. İşlevsiz başa çıkma tutumları edinmişsek öz değerimizin düşüklüğünü gizleyebilmek için uygun olmayan başa çıkma davranışlarımızı otomatik olarak sürdürüp dururuz. İşlevsiz, arkaik eski dönemlerde kalmış yaşantılarımızın etkisiyle olaylara, durumlara ve ilişkilere algı yanılgılarımızın etkisiyle farklı ve çarpık anlamlar yükleriz. Kendi iç dünyamızda odaklandığımız bir yaşamı böyle işlevsiz şemalarla sürüp gideriz. Erken dönem yaşantılarla içselleştirdiğimiz kuralların uygunsuz ve zarar verici olduğunu fark etmeyiz bile. Kişisel buzdağı metaforunda bir eczacı öfkeli ve yargılayıcı tavır karşısında yatıştırıcı tutum sergilemesinin babasının kendisine davranışını içselleştirdiğini fark ederek terapide Virginia Satir bunu paylaşmıştır. Ailemizde edinmiş olduğumuz işlevsiz tutumları, aile kurallarını kendi yetişkinliğimizde sürdürürüz. Hep karşıdakilerin ne düşündüğüne odaklanan, onay, sevgi ve kabul bekleyen birine terapist, sen onun düşüncelerine, duygularına odaklanmaya uğraşırken senin ne yaşadığını ve ne hissettiğini kim görüyor, kim seninle ilgileniyor diyebilir ve kendisi olmaktan vazgeçtiği bu durumla sıkıntılı bireyi yüzleştirebilir. Ona bunu fark ettirmeye çalışır. Yeni bakış açıları geliştirerek iç dünyasında eski dönemlerde oluşmuş acı verici duygularını yönetme, onlara bakma, ifade etmeyi terapistle yaşama olanağı bulur sıkıntılı bireyler. Sosyal hizmet disiplininde bireyler hasta değil, sadece uyumsuzluk sorunu yaşayan kişilerdir. Onun için tekrar düzelme, parlak geri dönüş yapma imkanı ve olanağı her bireyde mevcuttur. Danışanın 18 yaş öncesinde geçmişte hissettikleri ve algıladıklarını hayal ederek deneyimlemeye çalışması yararlı olacaktır. Aile üyeleri arasındaki ilişki bağları 4 kategoride oluşmaktadır. Birincisinde aşırı ilişki bağı, birbirine çok düşkün aileler. 2. Gerginliğin had safhada olduğu ilişki tarzı, sürekli gergin aileler. 3. İlgisiz, kayıtsız, umursamaz, mesafeli ilişki, uzak ve kopuk aileler. 4. Pozitif ilişki, yani yaşamla dans eden aileler. Böyle sıkıntılı aileleri yeniden yapılandırmada geçmişin acı verici takılmışlıklarından, karşılanmamış beklentilerinden, istek ve özlemlerinden kurtulup yeni seçimler yapma özgürlüğüyle dönüşüm başlatılır. Eski yaşanmışlıkların etkisiyle zihnimizdeki geçmişe takılı kalmış ebeveyn çocuk ilişkisinden sıyrılıp yeni seçimler yapma özgürlüğümüz ortaya çıkar ve sıkıntı sahibi bireyler buradan iyileşmeye başlarlar. İnsan uyumlu bir ortamda büyüyememiş, olumsuz başa çıkma tutumlarıyla hayata eksik başlamışsa, yeterince sosyalleşmemişse bazı parçalarının yeterince farkına varamaz. Bazılarını aşırı görür ve duygu düzensizlikleri yaşar, kendini düzenlemede büyük zorluklar çeker. Sonuç olarak hepimizin kendi acımız üzerinde belli bir kontrolü vardır. Örneğin susadıysam gidip hemen su alıp içebilirim. Ya da birinin bana su getirmesini bekleyip acı çekebilirim. Davranışlarımız bize neyin acı getirdiğine ve neyin mutluluk getirdiğine bağlı olarak değişmektedir ve sonuç olarak Virginia Satir'e göre doğrusu acı çekmek de bir tercih.